Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün ben bir hacker olacağım ve kodu kırmaya çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde kodu girmeye başlayalım. Birinci gün ödülümüz 100 dolar. Bakalım kodu kırıp 100 doları kazanabilecek miyiz? Evet, ben bu muyum? Neden bu kadar gizli <laughs> saklı geliyorum? Oo, ablam geliyor. Ablam buyur. Bu odada ne yapıyorsun? Burada çalışıyorum. Bu seni neden ilgilendiriyor ablacığım? Burada çalışıyorum. Senin işin ne? Benim işim sana ne? Sen kimsin ya bana işimi soruyorsun? IT başka... Ne? I am the IT head. O ne demek be? Ben CEO'yum. Okey dedi. Bana laf sokup gitti kadın. Ben bir CEO'yum yalnız. Bu şirketin CEO'suyum ve sen bana laf sokup gittin ha ablam. Bekle dur sen şimdi bak. Pasaportu bir girelim. 2, 4, 3, 1. Girdik. Evet. Şimdi seçenekler. Kedi fotoğraflarına bakalım yoksa gizli dosyalarına bakalım. Gizli dosyaları açıyorum. Kesin gizli dosyaların içinde kedi fotoğrafları vardır abi bu arada. <laughs> Böyle bir şey olabilir. Oo, başardık. Tamam, 100 dolarımızı kazandık. İkinci gün yine 100 dolar kazanacağım. Bakalım bu sefer başarabilecek miyiz? Yine ben gizli saklı bir halde geliyorum diyorken evet bambaşka bir şey kılığına büründüm. Hi Mr. Smith. Benim adım Mr. Smith mi? Oğlunuz berbat notlar alıyor. Aha. Yani ne yapabilirim bu konu hakkında? Ben hacker'ım abi. Abla. Ablacığım ben hacker'ım. <laughs> Ne yapayım oğlum düşük notlar alıyorsa? O zaman öğretmekte daha iyi olun hanımefendi. Değil mi? Üzgünüm çok çalışıyorum diyeyim. Öğretmekte daha iyi olun hanımefendi. Evet. How dare you? Senin security Allah. Lütfen yapma yapma. Ben yalvarırım. Tamam diyor. <laughs> Şu an ben neyin içinde olduğumu anlayamadım bu arada. Sorun değil, işte not defteri. Sanırım müdürün seni aradığını mı duydum diyeyim yoksa bana biraz su getirir misin? Müdürün aradığını duydum. Evet, geri döneceksin. Heh, sen geri dönerken ben hemen tık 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 tık. Tık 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 benim <laughs> hackerlık çok iyi. Evet, bu şekil yapıyorum arkadaşlar. Kodları çözerken, sıfırlar birleri çözerken tık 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 yapıyorum. Git abla, git git git. Oğlum şey yapıyormuş, Allah Allah. Sana ne oğlumdan? Şöyle Mert'in M'sini yapıyoruz dostlar. Girdik. News ve notlar. Evet. Notlara bakacağız. Notları değiştireceğiz. Bunu A yapmam lazım. C değil, B değil, B artı A, A, A. Evet, evet, evet. Bu. A plus. A plus'tı. Gelecek birazdan kadın. Tamam. Değiştirdim notları. Şu an ben ne yaptım? Hackerlıktan daha kötü bir iş yaptım şu an. Çocuğumun notlarıyla oynadım. İnanamıyorum. Üçüncü gün yine bana 100 dolar verecek. Bu ne? Einstein mi? Einstein ne yapıyor? Hey Mr. Rick. Hey, I'm busy. Come back later. Tamam ya, Allah Allah. Kesin meşgulsün yani. İnandık. İnandık. Ne yapıyorsun acaba orada? Hayır, bu acil. Wow, what? Hızlı ol. Nobel ödülü için adınız seçildi mi diyeyim yoksa alt kattaki sevimli asistan seni arıyor. Adınız seçildi. Wow, sonunda. Evet, sen laboratuvara bir git.
Ben bir gizli dosyaları bir çıkarayım değil mi? Git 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 git. Aynen öyle ya. Ne yapacağız şu an? Bakalım buradan bir parmak izi bulacağız. Vallahi de buldum. Şimdi hangi parmak izi buna ait? Şu buna ait. Allah yanlış mı? Şu tamam. Şimdi bunu meçleştiriyoruz. Basıyorum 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 parmak izini. Evet işte. Ne yapacağız? Şimdi bunun doğrusunu bul diyor. Ne bileyim ki doğrusu hangisi? Lan hepsini çalacağım herhalde. Ha. Bunun hackerlıkla ne alakası var anlamadım. Bence bu oyunun adı yalancılık olmalıydı gerçekten. Şimdi hacker odamı biraz genişletmek ve güzelleştirmem lazım arkadaşlar. Kazandığım paralarla şöyle koltukta dinleneyim diye bir şeyler aldım. Oo, 20 gün sonra hacker odamı game odasına döndürüyorum. Okey canım. Hadi bakalım sıradaki hackerlığımız başlasın. Evet neymiş? Şu an kullanıcı adını yazın diyor. Kullanıcı adım bu mu? It hurts when IP. Ha, şifrede denied. Evet, denied. Oo, yeni item alalım mı? Bence alalım. Of, yeni bir cihazım geldi. Başlıyoruz efendim. Evet, şöyle biraz fokuslaştıracağız. Şifreyi öğrenmem gerekiyor. 4 4 4 32 4. Tamam, girebilirim hemen şifreyi. Aç bakayım, 4 4 4 32 idi. Şimdi giriyoruz. Oha, başkana geldik. Bir hacker olarak başkanın yanına neden geldim acaba? Good afternoon Mr. President. Who are you? Ben senin yeni ya da yok yok yeni asistanıyım demeyeyim. Diyeyim ki ya da hacklemeye geldim de diye denmez. Yeni asistandım ben senin. Oh, hoş geldin, hoş geldin. Evet, what's up? Yeni peruğun geldi mi diyeyim yoksa? Golf arkadaşları seni bir tur için çağırıyor. Evet, hadi. Oh my god, thank you. Evet, thank you. <laughs> Neydi şifre? Unuttum ki. 4 4 4 32 idi. Vallahi da girdik. Şimdi bunun fotoğraflarına mı girsem yoksa hukuksal işlemlerine mi? Hackerlık görevini güzel bir şekilde tamamladık. Bu olay bana 160 dolar kazandırdı. Gayet iyi. Vallahi hackerlıkta iyi para varmış o. Hemen işte hackleyemem kimseyi ya. 6. gün hackerlıkta. Evet. Ne diyorsun ablam? Bir şey diyeyim mi? Biz işleri bayağı büyütmüşüz. Bayağı müşteri alıyorum ben şu an etraftan. Bu abla diyor ki sanırım kocam beni aldatıyor diyor. Ben de dedim ki sen de mi aldatmalısın diyeyim yoksa o hayır, nasıl yardımcı olabilirim canım? Kanıt lazım sana. Tamam, nasıl yapabiliriz ki kanıtı acaba? Eşinin telefonuna veya bilgisayarın içine girersem seni aldattığı kadını bulurum abla. Ama ücretim 200 dolar. Yani varsa olur. Yoksa olmaz. Hadi bakalım. Giriyorum. Yine tam bir hackerlık. Oha! Bunun parmak izi... Allah! Fotoğraflarını çekmem lazım. Ablanın gözlere bak. Abla yani inanamıyorum sana. Ha. Aha 3 foto. Hii, bakıyor yine gözler faltışı faltışı. Ne yapıyorsun sen ya?
Ne yapıyorsun? Kocanı öp, boş ver. Etrafa bakma. Evet, 5 tane foto çektim arkadaşlar. Bu sefer kanıtımız çok iyi oldu. Umarım abla kocasını tek celsede boşar. Aldatmanın bedelini de kocası da öder. Evet, artık hacker kostümü alabilirim. Bu tam bir hacker kostümü bu arada. Bakayım başka neler varmış. Bu. Ben bununla devam etmek istiyorum abi. Başlıyorum. 7. gün 160 dolar kazanacağım. Şimdi parmak izlerini temizlemem lazım. Hemen şunun içinden. Evet, şöyle alalım. Tabletten. Hah, tamam. %100 parmak izlerimiz temizlendi. Gayet iyi. 8. gün. Yine görüyorsunuz işlerimi bayağı büyüttüm. Bu seferki abimle de çatı katımda metal bir kasa buldum. Bunun şifresini açacağız. Kulağa ilginç geliyor. Açmama yardımcı olur musun? Tabii ki de abi. Yardımcı olurum. Yalnız içinde çıkan şeyle 50-50. Şimdi kasanın şifresi ne? Bilmiyorum ki. Reklam izle diyor bana. 1. 1 1 var. 4 var. Deneyelim mi? 8 var. Denemek istiyorum. Bir daha de 6 olsun. Yanlış mı? 5 olsun. O da yanlış. 3 olsun. 2 0 9. Evet. Reklam izlemeden doğrusunu bulduk diyordum ki beni tekrar reklam izlemeye mecbur bıraktı şu an. Allah da seni kahretmesin. Tamam, açtık. Oo, biz şunu hemen bir şöyle temizleyelim içini. Bunlar altın mı? Çikolata mı yoksa? <laughs> Hangisi? Abi altın bulduk, inanamıyorum. Ama bu bizim aklımız değil ki ya. Niye aldın ki adam? Kasandan nasıl buldun yani? Şöyle bir monitör almam gerekiyor. Üzgünüm. Reklam izleyip alıyorum. Böyle bir kompütür net lazımdı arkadaşlar. Artık bakın. İyice şey yaptık. Böyle böyle biraz güncelleme yapalım. Şöyle. Başka nelerim var? Başka hiçbir şeyim yok. Şundan alalım. Evet. Güzel. Oo. Tam bir hacker odası oldu ya. Şu an hackerlıkta intermediate'ım. Çok iyiyim bence. Çok iyiyim. Kocişkonun telefonu yanındaymış. Neden yanında? Oldukça ciddi görünüyor. Burada yine bir aldatma durumu var arkadaşlar. Her gece birine mesaj attığını görüyorum. Abla o kadar da endişelenme ya. Erkekler borsaya falan bakıyordur yani. Oh my god. Nasıl yardımcı olabilirim? Muhtemelen annesi. <laughs> Nasıl yardımcı olabilirim ablacığım? Tamam. Şimdi onun telefonunu hackleyeceğim bakalım. Merak etme. Şimdi onun bir fingerprint'ini alacağız. Fingerprint'i bu. Evet. Parmak izini kopyalıyorum. Mesajlarına girelim. <gasps> Allah! Vallahi aldatıyor abla kocan seni ya. Hem de patronuyla. Allah kahretmesin. Hey bebeğim. Karımdan çok daha iyi görünüyorsun.
Allah seni. Şunu ben bir ekran kaydı alayım da ekran screenshot. İnanamıyorum ya sana. Yazıklar olsun be pis adam. Gül gibi karını patronunla mı? Puh! 10. gün. Bakalım burada paralarımı harcayabileceğim bir şeyler var mı? Hacker posteri falan aldım. 10. gün bu arada arkadaşlar çok iyi ilerliyorum ki şu an 260 dolar kazanıyorum. Her yaptığım işten. Biliyorsunuz ki bu işe 100 dolarla başlamıştık. Şu an neredeyim? 260 dolar. Çok iyiyiz. Ne? Tutankamon mu geldi abi? Firavun şu an benden iş istiyor herhalde. Babam bana bu 10.000 yıllık heykeli verdi. Wow, bu milyonlar değerinde olmalı. Evet, içini açalım diyor. İçinde bir şey olduğuna emin misin? Acaba? Tamam, açalım. Çok ağırmış. Açalım bakalım içinden ne çıkacak. Evet, bir müşterimiz geldi arkadaşlar. Hacker. Sıradaki müşterimiz. Şekerle birlikte şimdi hackercılık yapacağız. Evet, şimdi burayı açıyorum dostlar. Nasıl açacağımı dair hiçbir fikrim yok. Ay. Oh. Oh. Açamadık. Neden böyle oldu? Nasıl açacağım? Nereden bileyim? Tekrar. Ay, hapse girdim. Oha, fail olup hapse girdim. İnanamıyorum. Nasıl açacağım abi onu bilmiyorum ki. Tamam tamam, hadi açalım bari. Ben en iyisi şöyle. Nasıl bir şey olmalı? Şunu döndürmem lazım. Açamadım. Ben bir reklam izleyeyim, kendini açılsın bu. Yoksa açamıyoruz abla. Abla. Pardon abi. Değil mi şeker? Niye açamıyoruz aşkım? Niye açamıyoruz? Bana hackerlık skill'lerini biraz verir misin? Reklamda şeker molası. <laughs> Şeker molası. Problemi şeker çözecek arkadaşlar. Neymiş? Ne yapmamız gerekiyormuş bilmiyorum ki. Abi yine çözemedik ya. Ne alaka, bunu nasıl çözeceğiz? Hiç bilmiyorum. Gerçekten hiçbir fikrim yok abi. Çözeceğime dair. Yani buradaki olay ne acaba? Şuraya bassam. Aa, bak bak. Şuraya bassam. Şuraya bassam. Arkadaşlar onu açamadık. Sürekli hapse girmekten gına geldiği için onu açmamayı tercih ettim dostlar. Hey tamirci, bu arabayı düzeltmeme yardımcı olur musun? Arabanı tamir edeceğim. Hey tatlım, tabii ki yapabilirim. Tatlı kız. Oo, nasıl yardımcı olabilirim? Sence ben düzeltirken geri mi çekeyim yoksa bana numaranı ver. Hadi ver bakalım. Sadece arabamı tamir edersen. Okey, bu da hızlı çıktı. Tamam, edeyim bakayım. Evet. Bunu buna bağlayacağım dostlar. Bunu buraya. Yeşili buraya. Sarıyı da buraya. Tamam. Verdim mi numaranı? Hadi. Ben bunu arabasını kaçırdım mı? Ne oldu? <laughs> Neden böyle bir şey yaptım? Abi işte bana güven olmaz. Görüyorsunuz ya. Hackerlara güven olmayacağını anlamışsınızdır umarım. Şu hale bak be. Kadın zavallı sevgilisi olacak sandı. Şu hale bak. Vallahi arabayı çaldık gitti. İnanamıyorum şu an. <laughs> <laughs> Şaka gibi ya. Bakalım buradan alacağımız bir poster daha aldım. 12. güne başlıyoruz. Bu oyuncak istiyormuş. Evet. Neden istiyorsun abi? Anneme kredi kartını çaldım, onları alabiliriz. Annenin kredi kartını hackleyeceğiz mi şu an? Abi neymiş bakalım, kartı şuna koyuyoruz dostlar. Ondan sonra kart detaylarına bir bakalım. Kart numarası 5, 10, 5, 3, 4. CVV 2, 5, 3. Allah, şu oyuncakları bir alalım, ne diyorsunuz? Evet, siz siz olun, annenizin kartını çalıp oyuncak almayın arkadaşlar. Zaten onu söylerseniz büyük ihtimal alır. 13. günden merhabalar. Artık günlük 280 dolar kazanıyorum. Şu an ne? Çılgın eski sevgilin senin evine bir bomba yerleştirdi. Oha, ne kadar zamanımız var. Bakın bombayı da patlatabiliyoruz. Sadece 5 dakika mı? Neyse hemen yapabiliriz. Hemen. Hemen getir bakayım bombayı. Sadece kötü işler yapmıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ara sıra da iyi işler yapıyorum. Neymiş bu? Bunları birleştirmem lazım. Bu böyle, bu böyle. Ay çok gerildim. Ay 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 ay. Pasaport bulduk. 43 24 43 24. Woohoo! Allah, bunu nasıl yapacağız şimdi? Hangisini kesmem lazım? Bilmiyorum ki. Yanlış mı? Ha tamam, beyazı kestim. Aha, sırayla gidecekmişim. Tamam ya abi ben de. <laughs> Tamam, bomba imha uzmanı Sibel Özekici de bu işi de halletti. Aynı zamanda 280 dolar para kazandım. Çok iyi. Ben bu işi çok sevdim. Bakalım ne alabilirim? Laptop alayım biraz. Kesinlikle. Şimdi hacking practice yapacağız arkadaşlar. 0 0 0 0 0 0. Yok, kaç tane 0? 2 4 6. 2 4 6. Evet, şimdi de 1 0 1 0 1 0. Okey. 0 0 0 1 0. Başarılı. Ara sıra böyle egzersiz yapmak lazım. Artık günlük 300 dolar para kazanıyorum. 15. günlük hacker maceramda bakalım bugün bizi neler bekliyor. Özel bir hükümet görevi için sana ihtiyacımız var. Oha, müsait değilim mi diyeyim diyemem böyle bir şey yoksa headshot yerim büyük ihtimal. Nasıl yardımcı olabilirim hanımefendi? Büyük bir elmas kaçakçılığı yapan bir denizaltı var. Bunun için en kısa sürede durmasına ihtiyacımız var. Tamam, yardımcı olurum. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama. Lütfen daha fazla bilgi verin hanımefendi. Ne yapacağım? Atlıyorum. Hackerlık maceram neye döndü ya şu an? Deniz altına giriş yapıyorum. Burayı açmam lazım herhalde. Şöyle döndürelim. Tamam, açtık. Burada bir kasa. Ay ne yapacağım? Ne yapacağım bilmiyorum. Ne yapıyorum? Al işte, yakalandık ya. Nasıl açacağız onu? Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün ben bir hacker oldum ve gerçekten 15 günlük deneyimimde bence iyi bir hacker oldum. Siz ne düşünüyorsunuz? Umarım videomu beğenmişsinizdir ve bu videonun devamının gelmesini istiyorsunuz. Hackerlıkta ne kadar ileri gidebiliriz? Bunu hep birlikte öğrenelim. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.